Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Recep abi anlat da bir duyalım be. Lan oğlum lan gerçekten bugün çok kötü şeyler yapacağız. Yani çok zor demek istediydim. Gerçekten yüz yıldızda polisten kaçacağız. Ama çok özel bir arabamız var. Bakın burası bizim gizli garajlarımızdan bir tanesi. Çok güzel bir araba var. Lan şuna bak lan. Ne kadar güzel duruyor rampa araba. Gerçekten çok güzel. Vallahi bunda bizi kimse yakalayamaz bugün. Recep abi ben de öyle düşünüyorum. Rampa arabasıyla bugün tam kaç yıldız? yüz yıldızda polisten kaçacağız. Yanlış duymadınız. yüz yıldız. Abi kafayı yiyeceğiz. yüz yıldız ne demek? Yani inanılmaz yüksek bir yıldız. Recep abi istedi. Rampa arabayı getir dedi. Ben dedi yüz yıldız değil beş yüz yıldızda bile kaçarım diyor. Abi mümkün değil ya. Yani yüz yıldızda ama araba çok güzel. Biliyorsunuz önüne gelen her arabayı havaya fırlatıp uçurabiliyor rampasından dolayı. Recep abi çok sıkıntı olacak. Allah abi. <laughs> Arabayı uçurdu. Abi daha dur daha dur. Yeni başlıyoruz. Abi arabalar bizi nasıl yakalayacak polis bu halde? Baksanıza arabalar nasıl da uçuyor böyle. Yalnız yüz yıldızda polisten kaçmak askeriye de gelecek. Onu söyleyeyim öncelikle. Gerçekten çok zor olacak. O yüzden iyi seçim yapın. Sizce Recep abi bugün yüz yıldızda rampa arabasıyla polisten kaçabilir mi kaçamaz mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Recep abi bas gaza, daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Abi arabalar uçuyor. Bekle uçuyor. <laughs> Abi bu nasıl bir şey? Yok artık. Çok fazla yaramazlık yaptık yalnız Recep abi. Polis derken abi polis peşimize düştü. Yok düşmedi. Işık yandı ama düşmedi. Yanlış alarm herhalde. Dur. Şu an henüz polis görmüş değiliz. Çünkü yıldızların yanması lazım sağ üstte. Şu an için hiçbir sıkıntı yok diyebilirim. Hala polis peşimizi bulamadı derken geldi yüz yıldız. Abi çok hızlı gidiyor. Oha otobüs uçurdu havaya, gördünüz mü? Abi bu nasıl bir araba böyle? İnanılmaz bir şey. Polisler gelmeye başladı. Şu an arkadan biraz duman attırıyor. Dumanlar arkadaşlar arabanın daha hızlı hızlanması için kapattı dumanları Recep abi. Daha hızlı gidiyor onları açtığı zaman biraz güç toplaması için. Yalnız abi Allah oğlum bu ne böyle, kamyonu bile uçuruyor havaya. Bizi kimse yakalayamaz ki bugün. Vallahi kimse yakalayamaz bizi. yüz yıldızda polisten kaçıyoruz. Şu an için Recep abi e, polis arabaların lastiklerini ateş ediyor çünkü gelmesinler peşimizden diye. Abi çok sıkıntı.
Önüne gelen her arabayı uçurabiliyor. Sol alttan görebiliyorsunuz bu arada e, polislerimizin geldiklerini. Bayağı bir kalabalık gelecekler. Çünkü yüz yıldız, yani ilk defa sanırım kaçıyoruz yüz yıldızda. Askeriye falan da gelecek. Tanklar gelecek. Gerçekten zor. Şu an kaybettiler. Aa, geri geldiler. Az kalsın kaybediyorlardı. Şu an Recep abi rastgele sıkıyor silahıyla. Acayip derecede kaçıyor diyebilirim. Rampa arabasıyla inanılmaz bir kaçış başlattık. Ben bayağı merak ediyorum. Allah abi abi. <laughs> Oo, arabanın uçuşa bakın. Abi bu nasıl bir araba böyle? Bu nasıl bir şey böyle? İnanılmaz bir araba. Gerçekten inanılmaz bir araba. Ben var ya bayıldım şimdiden. Bu arabanın kaçamama ihtimali bence yok. Abi baksanıza. Ön taraf rampa şeklinde. Yani Recep abi bayağı bir eğleniyor şu an zaten. Yakalanmayacağını biliyor. Ama umarım Recep abi ters olmaz. Recep abi nasıl gidiyor durumlar? Lan oğlum lan gerçekten çok eğlenceli. <laughs> Lan çok güzel lan. Vallahi bak çok güzel ha. Hiç kimse yakalayamıyor ki beni. Baksana polisler geliyor hepsini havaya uçuruyor. Çok güzel. Vallahi bak lan işte kimse yok. Bak rampa arabam çok güzel. Vallahi çok güzel. Bak şimdi bak. Bak şunlara biraz sıkayım şöyle. Bak bak uçurayım mı bir tanesini? Hadi Recep abi. Bakalım. Abi şurada. Aha kaçtı kaçtı kaçtı. Şimdi. <laughs> Abi kamyonu uçurduk. Böyle bir şey yok. Aa çöp, çöp arabasını uçuramadı. <laughs> Çöp arabasını uçuramadı. Sıkıntı yok. Yalnız abi böyle bir şey yok. Sol alt polis kaynıyor. yüz yıldız diyoruz. yüz yıldız. Daha düşecekler peşimize. Gitgide daha da artacak diyebilirim sizlere. Şu an gitgide zaten polislerin arttığını görebiliyorsunuz. Ve daha da artacak. Çünkü yüz yıldıza henüz tam anlamıyla ulaşmadı. Şu an için bütün ekipler peşimize düştü diyebilirim. Abi arka tarafta bir şeyler oluyor. Hop arabayı taklattırdı. Dikkat et. Allah Allah. Aman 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 Recep abi. Recep, Recep abi, Recep abi, Recep abi, Recep abi, Recep abi. Recep abi çabuk. Abi ne oluyordur? Yani bu arabadan tek yakalanabilirsek nasıl yakalanırız biliyor musunuz? Araba ters takla falan kalacak öyle. Düzelmezse. Diğer türlü baksanıza abi tırı mırı havaya fırlatıyor. Hop. Kaç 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 kaç. yüz yıldız kaç abi kaç, geliyor geliyor geliyor. Tıra bak, tır nasıl hızlandı arkadan, gördünüz mü biraz önce? Acayip derecede arabalar gelmeye başladı. Bu arada askeriye peşimizde. Evet. Yanlış duymadınız. Askeriye de peşimizde. Tanklar manklar şu an peşimizde. Taksi nasıl uçtu öyle. Ama şu an için göremiyorsunuz henüz. Ama peşimizde. Daha kırmızı renkler var ya arkadaşlar haritada sol alttaki. Onlar askeriyenin e, simgeleri. Yani çok kırmızı parlayanlar. Onu diyebilirim. Oo, arabanın uçuşu gördünüz mü? Abi o nasıl bir uçuş? Oo baba baba. <laughs> Çok iyi yalnız ya yola geçti. Abi inanılmaz bir şey bu araba. Acil Recep abi hızlan. Büyük o renkli, çok kırmızı renkli şeyler yaklaşmaya başladı. Askeriyenin arabaları, tanklar gelecek, büyük kamyonlar, ne bileyim zırhlı araçlar falan gelecek peşimize. Bakın karavanı nasıl, karavana takla attırdı havada. <laughs> Çok iyi bu araba.
Bu araba muhteşem. Bu arabayla çok daha güzel şeyler yapacağız. Deneyeceğiz. Onu söyleyeyim. Sık sık gelecek rampa arabası. Şu an için kaçış. <laughs> Abi bisiklet şey motoru uçurdu Recep abi. Abi yavaş. Bu ne böyle? İnanılmaz bir şey. Görüyorsunuz değil mi arabaların uçuşlarını? Baba soldan başladı, kaza yaptı. Gördünüz değil mi asker arabayı? Asker araçlar gelmeye başladı. Bakın şimdi. Hop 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 hop. <laughs> Çok iyi. Gerçekten çok eğlenceli bir araba. Ama şu an için ben size bir şey söyleyeyim mi? yüz yıldız değil iki yüz yıldızda bile rampa arabası yakalanmaz. Gerçekten yakalamaz abi, bu arabayı yakalayamazlar bu arabayı. Herkesi havaya uçuruyor abi, nasıl yakalanacak bu araba? Baksanıza. Kamyonu bile havaya uçuruyor. İnanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz bir şey. Şu an için sorun yok. Bakın o kadar söyleyeyim. Sorun diye bir şey yok. Dikkat et. Dikkat. Abi yüz yıldız devam ediyor. Abi bütün arabaları havaya uçuruyor. Çok fena gidiyor Recep abi. Dikkat etmesi lazım yalnız. Dikkat etmesi lazım. Kamyon gitti, o gitti. İki tanesini uçurdu. Bir tane daha uçtu. Bir tane daha uçtu. Abi bir tane daha uçtu. Allah Allah abi çok eğlenceli. İnanılmaz eğlenceli rampa arabası şu an için var ya. Bu araba. Aa, önümüze asker, asker araba düştü. Askeri geldi, askeriye geldi. Baba solda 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 solda. Aşağı düştü. Yolu şaşırdılar. Yalnız inanılmaz bir şey. Abi yavaş, çok korkmaya başladım yalnız çünkü çok fazla polis var peşimizde. Yani bildiğiniz gibi değil. Abi Allah Allah Allah. Oh, <laughs> jiplerin uçuşa bakın. Abi bir dakika bir dakika, çok fena gidiyoruz. Recep abi adam çok heyecanlı. Yalnız abi bu nasıl bir şey Recep abi böyle? Sen ne yapıyorsun bu kadar hızlı gidebiliyorsun? Lan oğlum lan çok eğlenceli lan. Gerçekten lan, lan şey yapak mı lan? Askeri bölgeye girek mi? Vallahi çok merak ediyorum. Zaten bizi yakalayamıyorlar. Gelsinler bakalım buraya. Vallahi çok güzel olacak ha. Bak şuradan uçayım da bir dur. Yoksa içeriye giremek biliyor musun? Ha şöyle lan. Lan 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 oğlum lan dur lan, kötü düştük lan. Lan vallahi kötü düştük ha. Recep abi dikkat et. Recep abi şakası yok bu işin. Çok şakası yok. Hiç şakası yok şu an için. Abi şaka gibi askeriye girdik. Abi bütün polisler Allah'ım geliyor abi. Recep abi var ya. Yapma yapma, askeri aracı uçurdu havaya. Çok dikkat etmesi lazım şu an için var ya. Size bak daha demiyorum, inanılmaz derecede sıkıntı başlayacak. Çünkü askeri bölgeye giriş yaptık. Rampa arabasıyla. İşler iyice kızışacak. Recep abi keşke girmeseydin. Abi keşke girmeseydin. Şu an durumlar ciddi anlamda sıkıntılı. Bütün helikopterler, bütün askeriye tamamı havalandı. Bakın uçaklar, helikopterler her tarafta var. Çok sıkıntı. Yalnız abi uçurma. Ay yavaş yavaş yavaş, yüz yıldız diyoruz, adam hiç umurunda değil. Baksanıza geliyor helikopterler. Dikkat etmesi lazım. Tanklar da başlayacak birazdan derken tank gözüktü. Çok güzel. Evet tank karşımızda.
Tankı bile uçuruyor havaya. Rampa arabası nasıl bir şeysin sen böyle? Abi devam, devam, devam. Abi uçtu. Bir tane daha. Abi çok iyisin. <laughs> Çok iyi. Allah. Al. Oğlum ne oluyor böyle? Abi sol altı görüyor musunuz haritayı? Kırmızıların ne kadar çok olduğunu. yüz yıldız böyle bir şey işte. Aa, tank var, tank var. Bir tane daha uçurdu gitti. Uçurdu gitti. Uçurdu gitti. Yalnız biz yavaş yavaş kaçmamız lazım abi. Yavaş yavaş kaçmamız lazım Recep abi. Recep abi askeriden çık yavaş yavaş. Lan oğlum lan korkma lan lan korkma lan beni heyecanlandırma. Niye korkuyorsun oğlum lan, merak etme lan Recep abi. Bak bak görüyor musun? Tankı bile havaya uçuruyorum ben. Hiçbir şey olmaz bana, merak etme. Gerçekten çok güzel bir şey var araba lan. Şşt, vallahi çok güzel ha. Dur lan nereden kaçacağız lan? Çıkış noktası neresi acaba buranın? Recep abi dön. Dön abi. Şimdi dur. Buradan ee, yok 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 saat düz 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 aynen düz düz abi düz abi düz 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 düz. İnanılmaz bir sıkıntı bu ne abi böyle yüz yıldız ne demek? Nereden bulaştık biz buna? Abi tamam yakalanmayız da biz nasıl kaçacağız ki? Tepede çok fazla helikopter uçak var. Baba geliyor. Şimdi <laughs> çok iyi. Baba baba hala sıkıntı abi, her tarafta polis, her tarafta. Her tarafta polis var diyebilirim. İnanılmaz derecede sıkıntı var şu an için, görüyorsunuz. Dikkat etmesi lazım. Dikkat. Dikkat, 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 dikkat. Şu an için feci şekilde peşimizde polis var. Askeriyenin arabalar var. İnanılmaz derecede hem de öyle söyleyeyim sizlere. Oo, araba patladı. Gördünüz mü arabanın patlayışını? Abi yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok. yüz yıldızda bir daha da bulaşmayız herhalde. Çok sıkıntı. Bizim acilen kurtulmamız lazım. Recep abi dur. Abi yavaş yavaş kurtulmaya başlayalım Recep abi. Çünkü biraz saklanmamız lazım. Çık aynen abi. Çık abi. Çık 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 çık. Çık hızlı. Hızlı hızlı hızlı. Devam devam. Devam abi. Buradan devam. Abi bizim bir yere gidip saklanmamız lazım. Recep abi vardı. Çok fazla kaçtık ya. Lan oğlum lan, lan oğlum peşimdeler lan. Nasıl kaçacağız oğlum lan? Etraftan geliyorlar. Lan tepede helikopter geliyor, görmüyor musun? Lan saklanacağız. Haritaya baksana sol alt tarafa. Recep abi cidden ha. Abi sol alt taraf çok kötü, kıpkırmızı. Abi nasıl kaçacağız biz bunlardan? Sabaha kadar peşimizde mi olacaklar? Çok sıkıntı var şu an için. Oo, oradan çıkamazsın abi. Aşağı in. Aşağı in. Abi çok sıkıntı ya. Ya keşke bulaşmasaydık böyle bir şey. yüz yıldız çok fazla arkadaşlar ya. Abi nasıl kaçacağız? Tam araba çok güçlü. Arabaya hiçbir şey olmuyor. Demir zaten. Ama yani ben söyleyeyim bu iş sıkıntı olacak arkadaşlar. Ben size şimdiden söylüyorum. Bu arabayla tamam bizi yakalayamazlar fakat nasıl kaçacağız? Yani çok fazla polis, bakın askerin arabasına bakın. <gasps> Çok fena. Abi çok fena. Çok fena. Çok fena. Abi bu nasıl bir araba böyle? Ne yapıyorsun? Abi dur. Sakin. Sakin, tamam, uçacağız sanırım. Biraz uçma zamanı mı geliyor? Çok güzel. Saklanacağız arkadaşlar artık. Artık saklanmamız lazım. Artık bir yerlere saklanmamız lazım kesinlikle. Arabayla izimizi kaybettirmemiz lazım. Bir atlayış mı? Minik geldi. Devam ediyoruz. Aşağı doğru gidiyoruz artık. Nereye gideceğiz bilmiyorum. Yola mola geçmemiz lazım artık. Yola geçmemiz lazım. Minik bir düşüş. Sıkıntı yok. Aman. Aman. Aman Recep abi. Recep. Recep. Bir dakika, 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 bir dakika. yüz yıldız. Abi yüz. Abi takıldı ya. Ya abi şeylere takıldı. Tahtalara mahtalara takıldı ya. Yapma bunu. Çite, demire, her şeye takıldı. Allah seni bildiği gibi yapsın Recep abi. Heh, kaldı. Vallahi kaldı. Vallahi kaldı. Kaldı. Çıkamıyor değil mi? Yazık ya. Abi kaçamaz dediğimiz arabayla yakalandık resmen. Recep abi nasıl büyük bir başarı yapıyorsun böyle sen. Ne yaptın Recep abi ya? Lan oğlum lan gerçekten lan takıldık lan ağaçlara. Yakalandık görüyor musun? Lan oğlum suyun içine duruyorum lan. Vallahi çok kötü oldu ya. Lan çok ağlayacağım ha. Gerçekten çok ağlayacağım. Baksana herkes sıkıyor, daha kaçamayacağız. Yakalandık görüyor musun? Bak bak askerler geliyor lan. Vallahi çok kötü oldu ha. Çok kızdırdık adamları. Baba helikoptere bak. Gerçekten çok kötü oldu. Niye böyle bir şey yaptıysak sol alt tarafı görüyor musun? Kıpkırmızı oldu. Yakalandık arkadaşlar. Maalesef yakalandık. Recep abiniz yakalandı maalesef. Recep abi bir git ya. Abi yapma bunu ya. Çok saçma hataydı. Yani git saçma sapan yere takıldı kaldı. Resmen hayallerim suya yıkıldı. Kaçarız dedik ama olmadı. Umarım siz de kaçamaz demişsinizdir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.